BAYRAMIN KLASİKLEŞEN GÖRÜNTÜLERİNDEN BİRİ DE OTOGARLARDAKİ YOĞUNLUKTUR AMA BU YIL FARKLI BİR GÖRÜNTÜ VAR. ÇÜNKÜ HEM OTOBÜSLER HEM DE UÇAKLAR YARI YARIYA BOŞ KALDI. KİMİNE GÖRE SEBEP BİLETLERİN PAHALI OLMASI, KİMİNE GÖRE İSE YAKLAŞAN SEÇİMLER. İŞTE OTOGARLARDAKİ SON DURUM.
Çok pahalı her şey.
Yoğun değil yani. Normal zamanlara göre çok düşük şu anda satışlar.
Gücü olanlar gidebiliyor. Herkes gidemez yani.
Ramazan bayramı geldi çattı ama bu yıl uçaklar da otobüsler de eski yoğunluğunu arattı. Satılan bilet az, koltuklar boş kaldı.
Kiminin memleket hasreti, kiminin anne baba özlemi. Herkesin gitmek için bir sebebi vardı. Ancak her sene tıklım tıklım olan bu otogar bu sene boş kaldı.
Bugün siz otogarı gördünüz. Ek sefer de yok, yolcu da yok. Pandemi döneminde dahi biz bu kadar otobüs sayısı düşmemişti.
Geçen yıl bayrama oranla
neredeyse yarı yarıya düşük.
Hava taşımacılığını tercih eden misafirlerimiz biraz azaldı.
Geçen yıla oranla bilet fiyatları neredeyse iki katına çıktı. Hal böyle olunca da vatandaş özlemi, hasreti bir kenara bıraktı ve İstanbul'da kalmayı tercih etti.
Çok büyük yoğunluklar beklemiyoruz açık konuşmak gerekirse.
Kimse bu bayram memleketine gidemiyor.
Gidemiyor. Ben inşaat firmasında çalışıyorum. Benim şu an belki sekiz tane arkadaşım gitmedi orada.
Geçen seneye kıyasla baktığınızda yüzde yirmi beş otuzluk bir artış var bilet fiyatlarında. Fakat taleplerde aynı şeyi söyleyemeyeceğiz.
Fiyat artışının en büyük nedeni ise akaryakıt zamları.
Her şey artıyor, onlar da artıyor tabii. Mazot yüksek, onlar da yüksek.
Her şey almış başını gidiyor.
Ortalama bizde beş yüz altı yüz arası en düşük. Van'a dersen bin lira.
Eskişehir'den dün İstanbul için bilet aldık buraya yüz seksen liraya. Ee, şimdi de işimiz bitti. Yine Eskişehir'e gideceğiz. Ee, üç yüz elli lira.
Firmalarda dertli, yolcularda birçok vatandaş tatil hayalini erteledi.
Seçimlerin olması insanların hareket etmesini biraz e, maalesef e, engelliyor.
Bu uçurumu yetkililer dinlesin. Kimse artık bir yere gidemiyor.
Bunu kurtulmamız için yolcu maliyetlerini aşağı çekmemiz lazım.